Sevgili dostlar, WEIDER Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden protein tozları. Ee, çok geniş bir konumuz var bugün. Ee, protein tozlarından bahsedeceğiz. Türlerinden, e, kullanım sürelerinden, kullanım miktarlarından, ondan sonra e, içeriklerinden genişçe bahsetmeye çalışacağız. Yanımda Hasan Telatar var. Her zaman olduğu gibi.
Merhaba.
Ee, şimdi şöyle başlamak istiyorum ben. Bir kere en fazla kullanılan protein türü whey protein. Whey proteini bir kere bir genel olarak tanımak lazım. Yani whey protein nedir?
Şimdi whey protein e, peynir altı suyundan elde edilen e, konsantre protein tozları.
Evet. Evet.
Vücutta emilim süresi biraz uzundur. Daha çok e, basic, yeni başlayanlar, e, antrenmanı çok yıkıcı yapmayanlar, kasa çok büyük tahribat veremeyen insanların kullanması gereken konsantre protein tozudur.
Evet. Evet. Konsantre. Ben e, şimdi konsantre whey'lerin çeşitlerinden bahsettik. E, hidrolize, izole ve konsantre. Aslında üç tane whey çeşitimiz var, değil mi?
Aynen.
Şimdi bu temel başlıklara değineceğiz tekrar. Ben whey hakkında bir şey söylemek istiyorum. E, whey'in gel- geldiği yer neresi? Whey sütten geliyor. Sütün arkadaşlar, e, inek sütünün yüzde sekseni kasein proteini, yüzde yirmisi whey proteinden oluşuyor. E, bunun yanında şu bilgiyi de vermek istiyorum. E, anne sütüne baktığımız zaman bu oran yüzde altmış whey protein, yüzde kırk kasein protein olarak e, yüzdesi bu şekilde. Yani buradan şunu belirtmek istiyorum. Ya whey protein insan metabolizmasına çok uygun bir besin. Yani çok yani inek sütü o kadar değil.
Süt o kadar değil.
E, whey protein insan metabolizması için çok uygun. Yani temel gıda, anne sütü demek zaten dünyadaki en e, değerli besinlerden bir tanesi. Whey protein bunun ana elementi. Şimdi bunu da şu yüzden söyledim abi. Şimdi e, ülkemiz bu konuda biraz geride kalmış bir ülke. Protein konusunda.
Protein eksikliğinden.
Yani whey proteini artık dünyada çok farklı yerlerde kullanılıyor. E, hastalığa, hasta insanların tedavisinde bile kullanılmaya başlanmış bir şey.
Tabii tabii tabii. Kanser zaten şey var. E, eczanede ismini şu an hatırlayamadım.
Evet.
Protein, e, izole hidrolize protein var. E, kemoterapi gören hastalara, kanser hastalarına veriliyor.
Tabii. Yani çok çok temel bir gıda.
Ya zaten bir çok özür dilerim.
Ha.
Senin Derimiz, saçlarımız, tırnaklarımız, kaslarımız, organlarımız hepsi protein.
Evet.
Ana sudan sonraki en önemli şey protein.
Tabii. Protein çok temel. Yani özellikle whey protein dediğimiz, yani ülkemizde çok farklı şeyler tartışılıyor. Ne, ne kadar temel bir gıda olduğunu vurgulamak için bu temel bilgileri size vermek istedim. Şimdi tekrar abi istersen inelim çeşitlere.
Ya tabii tabii. Ee, zaten e, protein sadece hani bodybuilding yapan, spor yapanların kullanacağı bir şey değil.
Tabii.
Protein normal insanların da e, yaşaması için hayatta e, organ sağlığı, vücut sağlığı, vücudumuzun genel yapısını düzenleyici en önemli besin kaynağı protein.
Evet. Kesinlikle.
Proteinler nelerde var? İşte bitkiler, bitkisel proteinler var, hayvansal proteinler var. Tabii bitkisel proteinler emilimi daha yavaş, protein kalitesi daha düşük olduğu için e, biz hayvansal proteinler yediğimiz zaman geneldeki o protein e, yirmi tane olan o protein e, zincirinin çoğunu almış oluyoruz.
Evet. Tabii.
sekiz tanesini alamıyoruz.
Esansiyel amino asitler.
Esansiyel amino asitler. Diğer proteinlerin hepsini alabiliyoruz.
Evet.
Tabii bu bitkisel protein yemeyelim, sadece protein, e, hayvansal protein yiyelim diye bir algı da oluşmasın.
Tabii çeşitlilik önemli.
E, ana, ana madde hayvansal proteinler, yumurtalar, etler, balık gibi, işte soya gibi, nohut, bakliyat gibi e, protein çeşitleri de e, kesinlikle yenmeli zaten.
Evet.
Çok sağlıklı şeyler.
Şimdi Hasan abi çok güzel bir şey söyledi. Emilim. Ee, bitkisel proteinin emilimi çok iyi değil dedi. Şimdi aslında emilim kalitesi whey proteinin e, kalitesini belirleyen ana unsur. Ee, biyolojik değer. Yani biyolo-, bi-, e, biyolojik değer whey proteinde çok yüksek. Yani zaten dünyanın en değerli besini. Ve biyolojik değeri çok yüksek. Daha sonra yumurta geliyor. Ee, şimdi biyolojik değer e, konuşurken şeye geçmek istiyorum abi. Bu şimdi konsantre, izole ve hidrolize dedik.
Evet.
Ee, konsantre proteinden bir girişimizi yapalım istiyorum ben şimdi. Bir kez daha.
Konsantre whey e, yüzde kırk ile yüzde yetmiş protein oranın, oranından oluşan yapım tekniğine göre, işte onun için diyoruz kaliteli ürünleri kullanılsın.
Oranı evet. Tabii.
Yapım tekniği çok önemli. Konsantre whey'de yüzde kırk protein de olabiliyor, yüzde yetmiş beş protein de olabiliyor.
Evet.
İzole whey'de yüzde doksan
Tabii.
olması gerekiyor. Yani yüzde seksen beş doksan izole whey'deki protein oranı. Hidrolize whey'de de daha saf dediğimiz, daha temiz, e, e, amino asit değeri çok yükseltilmiş dediğimizde doksan doksan beşin üstü oluyor ve bu neredeyse amino asit formunda e, yediğimiz zaman sindirim sistemi, sindirim sisteminde otuz dakikada e, sisteme giriyor.
Evet. Tabii. Evet.
E, izole whey, normal whey dediğimiz konsantre whey e, yüz dakikayı buluyor.
Evet.
Hidrolize whey de biraz daha düşük olabilir ama izole ile hidrolizenin emilimi yakın, birbirine çok yakın.
Yakın, yakın. Evet.
E, şimdi şöyle bir şey var. Biz tabii e, fresh, fresh beslenmeyi hiçbir zaman bırakmadan, bunlar tabii besin takviyesi.
Tabii.
E, her zaman söylüyoruz. E, siz yeterli proteini zaten alabiliyorsanız e, protein tozu kullanmadan da bu işler olabilir.
Ya kesinlikle.
Protein tozunu böyle bazıları steroidlerle eşdeğerde tutuyor.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. E, işte böbrekleri çok yorduğu söyleniyor. E, işte steroid denen işte kas gelişimini sağlayan sentetik e, ilaçlarla karıştırılıyor.
Evet.
Bunu aileler de yapıyor. E, Spor Bakanı da yapabiliyor. E, doktorlar da yapabiliyor.
Maalesef.
Yani biz burada ukalalık yapmak istemiyoruz ama e, whey protein e, tamamen bir besin kaynağıdır.
Yani evet.
Çocukların mamasında kullanılan, e, bir, bir takım birçok e, şeylerin içinde bulunan, e, ilaçların içinde bulunan, e, insan insan için olmayan temel
Evet. Temel bir gıda. Yani evet.
proteinler, proteinler de amino asitle oluşan temel bir e, yapı taşıdır adı
Evet. Ya girişte benim dediğim gibi zaten o bilgiyi bu yüzden vermek istedim. Yani bu anne sütünden gelen temel bir gıda. İnsan için en uygun gıda.
Okey. Okey.
Ee, buyur abi.
Ben şurada bir şeye değineceğim. Şimdi bu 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 e, günümüz şartlarında e, spor yapan insanlara bilhassa çok büyük kolaylık sağlıyor.
Evet.
Bir, taşıması çok kolay. Bir shaker'ın altına bir kaba koyuyorsunuz. İstediğiniz zaman bir shaker'ın veya bir bardağın içine, işte mikserin içine koyup su koyup çalkalayıp süt süt lık diye içtiğin zaman protein ihtiyacını alıyorsun.
Tabii.
Evet, bozulmuyor.
Kesinlikle.
Mesela bir tavuğu, pişmiş bir tavuğu, tabii bunu da taşıyın yanınızda da sıcak, sen zehirlendin bir kere hatırlıyorsun.
Ya evet evet.
Pişmiş tavuğu mesela sıcakta taşıdığınız zaman bozulma şeyi var. Buna, bunu suyla karıştırmadığınız zaman protein kolay kolay e, bozulmaz.
Yok.
Hani bir gün içinde tükete, tüketeceğiniz zaman çabuk tüketiliyor, çabuk karıştırılıyor.
Çok aşırı yüksek.
Şeker, karbonhidrat gibi e, istemediğimiz, hani beslenme tabii şeklimize göre istemediğimiz şeyler içinde yok.
Evet. Burada bir araya girmek istiyorum abi. Şimdi e, konsantre, izole ve hidrolize dedik. Şimdi burada konsantrenin olayı e, karbonhidrat ve şeker e, karbonhidrat ve yağ miktarı diğerlerine göre biraz fazla. Yani bir sıralama yapalım. E, karbonhidrat ve yağ oranı en fazla olan whey proteinimiz konsantre.
Yes.
Ondan sonra izole ve hidrolize. Yani e, karbonhidrat ve yağ miktarı azaldıkça ürün saf, daha saf hale geliyor.
İşlem iş, e, işleme tekniği de ilerledikçe işte bir kere yani çok lafını kes, <laughs> kesmeyeyim de.
İşleme tekniği de değişiyor. E, daha <laughs> Buyur abi.
E, izole whey ile hidrolize whey Soğuk cold teknolojisi de yapılıyor.
Evet.
Şimdi konsantre ve yüksek, yani ısı yüksek ısıda yapılıyor. Bir de o var. Ama bizim mesela Premium Whey soğuk sistemle yapılıyor ama genelde ısı ısı sıcaklığı yüksek e, proteinler, konsantreler, konsantre e, protein tozları, izole ve hidrolize proteinler ısı düşük ısıda yapıldığı için besin değerleri daha üst seviyede.
Evet. Kesinlikle. Kesin. Ee, ısı, uygulanan ısının e, önemi çok önemli. E, şu, şu yüzden biyolojik değer. En önemli konu bu. Emilim değeri, e, ısı soğuk soğuk proseste uygulandığı zaman biyolojik değer en yüksekte kalıyor. Zaten şu an bizim en yüksek olan biyolojik değerli ürünümüz C F M F Whey Overload.
C F M Whey
Ee, bu C F M'yi de şöyle açmak lazım. Cross flow, cross flow microfiltration deniyor buna. Çap, çapraz e, filtreleme yöntemi. Bu şu an dünyadaki en ileri seviye zaten mikrofiltre yöntemi. Soğuk proseste uygulanıyor. Biyolojik değeri ve e, protein amino asit profili en iyi olan ürünümüz bu.
Evet, evet, evet. Ee, bir sene, e, bu sene sonu veya önümüzdeki sene de çok özel bir hidrolize ürün gelecek e, Amerika'dan.
Evet.
Onu da geldiği zaman size tanıtacağız. Şimdi e,
Ben sana bir soruyla yönlendirmek istiyorum abi şimdi. Ee, konsantre whey ile e, devam edersek. Konsantre whey'i ne zaman öneririz? Yani günün hangi zamanları konsantre whey uygun? Kimler kullansın? Bu konuda ne diyelim?
ya konsantre whey e, hani daha çok idman öncesi, idman sonrası da tüketilebilir tabii ama e, gün içinin istediğiniz saatte tüketebilirsiniz.
Evet.
Yani ben şimdi şöyle hani bir e, reçete yapmak istemiyorum. Bu besin. Biz şimdi mesela tavuğu, pilavı, işte mineralleri, e, sebzeleri nasıl tüketiyoruz belli bir saat aralığında.
Tabii ki.
Bunların da öyle bir programı yapılabilir.
Evet.
E, birisi sabah kalktığında kahvaltıyla tüketebilir. Birisi akşam yatarken tüketebilir.
Yani abi şunu demek istiyorum ben. Gün içi tüketim için sindirimi uzun olduğu için daha uygun gibi.
Yani idman öncesi, idman sonrasında tüketilebilir.
İdman öncesi için, için tüketim.
İşte tüketilmez diyemeyiz buna yani ama e, hani ileri seviye, şimdi bu ne yaptığınızla ilgili. Şimdi atıyorum ben şimdi yarışa hazırlanıyorum.
Evet.
Benim şu an konsantre whey proteini işim yok.
Evet.
Niye yok? İşte yağ oranı daha yüksek olabiliyor.
Tabii çok ince hesaplar giriyor işin içine.
Ee, karbonhidratlar falan filan olabiliyor. Yani çok kafanızda karıştırmak istemiyorum.
Evet.
Onun için benim şu an içeceğim protein tozu izole ve hidrolize. Ama off sezonda, normal sezonda sabah kahvaltıdan sonra mesela ben tüketirim.
Evet.
Akşam yatarken tüketirim.
Ben de aynen tüketiyoruz.
Veya kazein de tüketebiliriz ama e, Daha uzun emilimi olduğu için.
Evet.
Yani çok şey bir şey yani böyle e, o reçeteyi vermek istemiyorum. O bir teknik yani orada kişinin yapısına bakılacak, beslenme şeyine bakılacak. İşte nasıl bir iş yerinde çalışıyor, nasıl besleniyor, iş yerinde yemek ne çıkıyor, sabah yanında yemek getiriyor mu, getirmiyor mu?
Kesin kesin.
Herkes yemek taşımak sevmez yani bu yemek taşıma olayı çok sıkıcı bir iş.
Evet. Evet.
Onun için o kişinin şeyine bakılıp ama her saatte, günler saatinde her zaman tüketilebilir demeliyim.
Evet. Ya özellikle ben e, şunu söylemek istiyorum. Ben öğrencilerime şu şekilde çok kullandırıyorum. Özellikle e, meal repl- replacement deniyor. Yani öğün yerine geçecek bir alternatif gibi. E, konsantre bir şu iki üründen bir tanesi. E, yanında bir yulaf, bir on on beş gram bir badem veya bir ceviz. Shaker'ın içine ben koydurtuyorum. Bir, bir öğün olarak bu e, sağlamış oluyor. Gerekli proteini alıyor, gerekli karbonhidratı alıyor ve sağlıklı yağ almış oluyor. E, bu çok pratik bir öğün. Yani bu özellikle çalışan insanlar için, vakti olmayan insanlar için can kurtarıcı.
Can kurtarıcı.
Yani yolda giderken, yürürken tabii istediğiniz zaman yapıp tüketebileceğiniz bir şey.
Spor yapanlar için bahsediyoruz.
E, bu aslında şöyle, emilimin yavaş olması gün içinde bize konsantre bir avantaj sağlıyor.
Kötü bir şey değil zaten, iyi bir şey.
Avantaj, aslında avantaj tok tutuyor. Daha fazla tok tutuyor.
Hani gün, evet evet gün içinde mesela sabah kahvaltıda veya gün içinde ara öğünde izole içmenin bir anlamı yok yani.
Yok.
Orada vücudun izoleye ihtiyacı yok. Proteine ihtiyacınız var ama hızlı protein ihtiyacı yavaş yavaş da gelebilir.
Gerek yok.
Çünkü bir yıkım oluşmamış, antrenman yapılmamış veya antrenmandan önce veya sonra bir olay yok.
Kesinlikle. Yani şu önemli. E, şimdi yüz dakikaya yakın bir sindirim süresi dedik.
Evet.
Bu ne demek? yüz dakika boyunca yavaş yavaş e, vücuda amino asit dağılımı yapılacak demek. Ama siz gün içinde izoleyi içtiğiniz zaman on beş dakika içinde sindirilecek bir amino asit dağılımı olacak ve ondan sonra stabil şekilde kanınızda amino asit kalmayabilir. Ya ben o yüzden gün içinde konsantreyi çok tutuyorum abi.
Okey okey.
Benim
Zaten izole içmenin bir anlamı yok gün içinde.
kesinlikle.
Ben de e, ben ara sıra içiyorum ama yani illa evet.
Ya sen tabii şu an çok ince hesaplara girdiğin için yani.
Evet, izole içmenin bir anlamı yok gün içinde.
Evet.
Ya bir de mesela şurada iki şey var mesela bir şey daha ekleyeyim mesela ne zaman içilmez?
Vallahi
iki yüz gram etini yemişsin, yemeğini yemişsin, üstüne izole veya konsantre protein içmenin bir anlamı yok.
tabii hemen üstüne içilmez.
Aralarda alabilirsin.
Bak onu çok güzel dedin abi.
Tabii kesinlikle.
Ee, bazı benim öğrencilerimin çok yaptığı bir hata. Bir saat önce adam yemeğini yiyor. Antrenmana girer girmez de e, onu vuruyor.
Veya yemeği yiyor, şey pardon proteini içiyor, yemeği yiyor.
Evet. Yani bu ikisi bir arada olmaz.
Yani mantıksız. Proteini iç, proteini iç biraz bekle, vücut onu bir çeksin bir otuz dakika, kırk dakika içtiyse bekle.
Tabii.
Ondan sonra git yemeğini ye.
Evet.
Ya akıl, akıl, akıllı olmak lazım, iyi düşünmek lazım. Vücut sindirim sisteminiz bir yemeğe yediğiniz zaman on dakikada on beş dakikada sindirmiyor bunu. dört saat sürüyor.
Tabii tabii. Kesin.
Şimdi midede sindirildi, midede öğütüldü, bağırsağa indi.
Evet.
E bağırsakta bunun emilimi var. Sen şimdi üst üste üst üste attığın zaman zaten yağ da yakamazsın, yağlanırsın.
Kesinlikle.
Yemek aralarını açmalısın. Yani İki saatte, bir buçuk saatte bir yemek yenmez. Ha yenir, kilo almak istiyorsan, <laughs> hacim yapmak istiyorsan yenir ama yağ yakmak, yaza giriyoruz, yağ yakmak istiyoruz.
Evet.
Yağ yakmak istiyorsak şimdi ne yapacağız?